Bu muhabbet hiçbir zaman bitmiyor.
Kayınvalide gelin çatışması. Dünyanın en eski savaşı. Yok canım, Sümer tabletlerinde bile var. Şaka değil yani. Gelin kayınvalide çatışmaları tarihin en eski çatışmalarından biri. İster istemez bu konu gündemde oluyor. Paylaşımların altındaki yorumlarda da sıkça gördüğümüz gibi. Kök aile meselesi evlilikte aslında temelden sarsan sorunlardan bir tanesi. Erkeğin hala ailesiyle çok yakın bağlarının olması, taraflardan birinin anne babasının belirli sebeplerden dolayı evde yaşaması, çat kapı gelmeleri, mahremiyete çok fazla önem vermemeleri, evin işleyişi, düzeni, ekonomik durumu ya da çocukların yetiştirilmesiyle ilgili detaylara fazlasıyla karışmaları çok ciddi sorunların önünü açıyor. Bu durumda ne yapmak lazım? Ebeveynlerin tabii ki yol göstericiliği çok kıymetli. Onların tecrübelerinden yararlanmak önemli ama kendi kararlarınızı, düzeninizi bir şekilde kurmanız gerekiyor. Dolayısıyla burada yapılması gereken en önemli şey konuşmak, anlaşmak ve iki kişinin karar vermesi. Ebeveynlerden belki fikir alabilirsiniz ama onların onayına ihtiyacınız yok. Yetişkin bireyler olarak bir evlilik düzenine adım atmış, bir yuva kurmuş insanlar olarak kendi kararlarınızı vermek için doğru adımı beklemeniz lazım. Son derece önemli çünkü uzun vadede bu çiftlerin bir aile olmasının önündeki en büyük engellerden biri haline gelebiliyor.